Kalp Atışı. Ellerin o gün ellerimle buluştu. Avuçlarında nabzını duyuyorum. Gözlerin bir an gözlerime kavuştu. İçimde senin sevgini soluyorum. Böyle başladı sarsılmaz dostluğumuz. Aşılmaz dağlar çekildi aramızdan. Ben kalesinde kalmasın boşluğumuz. Çık sonsuza dek düşmanlık aramızdan. Kalbin kalbimde atmaya başlıyorsa, seven yürekte ben seni arıyorum. Damarımda kan sen deyip akıyorsa, dost kervanıyla ben sana varıyorum. Girme hiçbir an ayrılık aramıza. Efendim gurbet hasrettir biliyorum. Vuslatın merhem kanayan yaramıza. Ben yaratandan ötürü seviyorum.